Ev, okul ve iş iç içe geçtiği için bu dönem herkesin iş yükü arttı ve şu pek çok şeyi aynı anda çekip çevirmemiz gereken bir duruma geldik. Dolayısıyla bence planlama, zamanı çok etkin planlama ve önceliklendirme ve paylaşım ve sorumlulukların birlikte konuşuluyor olması çok önemli. Günü planlayarak başlamalıyız diye düşünüyorum. Eğer mümkünse sabah kahvaltısında bir araya gelebiliyorsak aile olarak, bence bugün aile olarak neler yapacağız? Bugün nasıl işlerimiz var? Ne gibi sorumluluklarımız var? Kimin ne zaman nerede olması gerekiyor? Kimin bitirmesi gereken nasıl bir önemli işi var? Kim ne zaman dışarıda olacak? Kim ne zaman destek ihtiyacında? Bunları ailece konuşabiliriz. Bu çok önemli. Çünkü hem anne çocuklar anne babanın da kendini planladığını görmeli. Önceliklendirmeyi görmeli, şunu duymalı. Evet, bazen 10 tane işimiz vardır ama bir tanesi o kadar önemlidir ki önce onu yapıp bir aradan çıkarmamız gerekir. Çünkü o ertelenmemelidir. Dolayısıyla çocukların bu paylaşıma, bu aile paylaşımına, aile sorumluluk paylaşımına dahil olması önemli. Ve çocuklara masada da sorulabilir. Yani bu ilkokul bir çocuğuna bile sorulabilir. Tamam, senin bugün bakalım hangi derslerin varmış, programına beraber bakalım. Tamam, şurada desteğe ihtiyacım var. Ama şunları şunları kendin yapabiliyorsun gibi hep beraber işlerimiz böyle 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 bugünümüz böyle geçecek diye. Çocukların ders programı çok görünür bir yere, herkes için çok ortada bir yere asılabilir. O çocuk hangi teneffüsün, çünkü çocuk saati takip edemez. Küçük çocuklar hiç bunu bilemezler. Büyük teneffüs ne zaman, yemek zamanı ne zaman, hangi dersten sonra yemek geliyor, hangi dersten sonra hangi ders geliyor, bunları her seferinde gidip gidip oradan kendisi görebiliyor olmalı. Çocuğun organizasyonu çocuğun yaşına göre, çocuğun yapısına göre ve çocukla birlikte yapılmalı. Çocuk ders sırasında hakikaten annesine babasına ihtiyaç duymamalı. Gidip eşyalarını nereden nasıl bulacağını bilmeli. Zaten o yüzden organizasyona o da dahil edilmeli. Çünkü ona uygun bir organizasyon olmalı. Anne bunu tek başına yaptığında belki çocuğa hitap etmeyecek o organizasyon. O yüzden bu çok önemli. Aileye notlar yazılabilir. Kapıya, duvara, buzdolabına, işte şu kişi şu saatte meşgul edilmemeli, şu kişi şu saatte dışarıda olacak. Yani herkesin birbirini takip edebilmesi için bu tür notlar yazılabilir. İş bölümünü çok çok önemsiyorum. Ailede herkes birbirine destek vermeli. Bu pandemi sürecinde şunu gördük.
kendi ayakları üstünde durabilmemiz ve bütün temel ihtiyaçlarımızı kendimizi halledebiliyor olması aslında çok önemli bir yaşam becerisi. Ve işte öyle anlar geldi ki hakikaten daha önce hiç yapmadığımız şeyleri yapmamız gerekti. Ve çocukların da yalnız kalması gerekti bazı durumlarda. Dolayısıyla daha önce hiç düşünmediğimiz, hiçbirimize öğretmediğimiz, deneyimlemediğimiz bazı şeyleri aslında şu anda yapabilir hale geldik. Bu güzel bir şey, bu güçlenme, bu yeni bir hayat becerisi kazanma. Dolayısıyla evde çocuklar ne yapabilir? Herkes birbirine nasıl yardımcı olabilir? Her şey anneye kalmamalı, her şey kadına kalmamalı, her şey babaya da kalmamalı tabii. Ve çocuklar odasını toplayabilir, oyuncakları toplayabilir, masaya bir takım şeyleri getirebilir. Ama kim ne yapacak, kim ne yapabilir, kim neyi yapmaktan zevk alıyor? Dolayısıyla iş bölümü kesinlikle kız erkek çocuk farkı gözetmeksizin herkes birbirine destek olacak şekilde planlanmalı. Bu çok önemli. Tabii ki duygusal ihtiyaçlarımız var. Şimdi hem yalnız kalma ihtiyacımız var, hem birlikte olma ve sarılma ve kenetlenme ihtiyacımız var. Önemli olan birbirimizin ihtiyaçlarını fark edebilmemiz, saygı duyabilmemiz ve ihtiyaçlarımızı söyleyebilmemiz. Duygusal olarak güvende hissetmemiz. Yani ne söylersek söyleyelim yargılanmayacağımızı bilmemiz, gülünmeyeceğini bilmemiz, dalga geçilmeyeceğini bilmemiz, hafife alınmayacağını, göz ardı edilmeyeceğini bilmemiz. O yüzden bu çok önemli. Çocuklara nasıl hissediyorsun, iyi misin diye sormamız ve ya da işte ben şu anda iyi hissetmiyorum, şu anda seninle oynayamayacağım, biraz dinlenmem lazım diyebilmemiz. Çocuk ben şimdi oynamak istemiyorum, işte çok kızdım dediğinde tamam istiyorsan birazcık yalnız kal, ne zaman istersen tekrar bize katılırsın diyebilmemiz. Yani duygusal ihtiyaçların konuşulabilir olması, saygı duyuluyor olması, kabulleniliyor olması çok önemli.